Maksimum verim alabileceğimiz 5 tane taş gibi 5 tane omuz hareketi birleştir. Omuzdaki bütün kas grupları çalışsın. Bugün maksimum verim alabileceğimiz 5 tane omuz egzersizi seçtik arkadaşlar. Bu egzersizleri düzenli bir şekilde yaparsanız omuzlarınızdaki gelişmeyi kesinlikle göreceksiniz. Bir çift dumbbell'la yapılabilir bir antrenman. Bu antrenmanı her yerde yapabilirsiniz. Yani bahane üretmenize gerek yok. Bu antrenmanı benimle birlikte yapabilirsiniz. Ben 2 set olarak göstereceğim ama seviyenize göre 3 set, 4 set dahi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben antrenman saniyelerini size vereceğim. Benimle birlikte bu antrenman saniyelerine uyarsanız arkadaşlar maksimum verim alırsınız. Çok fazla uzatmadan antrenmana geçelim. Herkese Kanal Alfa'dan görüşmek üzere. Omuz antrenmanında ilk egzersizimiz izometrik dumbbell shoulder press. Yani dumbbell'lar elimde. Biri hep sabit, birini yukarı kaldırdım. İndir, diğerini yukarı kaldır, indir. Evdeki dumbbell'lar arkadaşlar çok ağır olmayabilir. Bu şekilde ağır dumbbell'la yapıyormuşuz gibi bir yük verebiliriz. Kastaki yükü arttırabiliriz. Dumbbell'lar omuz hizamda koydum. Yukarı doğru çıkar. Yavaşça indir ve diğeri. 1 1 2 2 kontrollü. 3 yavaş in. 3 4 4 5 5 6 6 yavaşça in. 7 7 8 8 8 tane yaptım şimdi. 1 2 3 aynı anda 4 5 6 bıraktım. 8 tane tek tek, 6 tane aynı anda çift yapıyorum. 40 saniye dinleneceğim. Bir set daha yapacağım. Sonra diğer hareketimize geçeceğiz. Burada önemli olan şu arkadaşlar. Eğer evdeki dumbbell çok ağır değilse en efektif şekilde, en çok kasımı aktif edecek şekilde nasıl kullanırım? Bu 5 hareketi seçme nedenimiz bu. En iyi şekilde evdeki dumbbell'lardan faydalanmak için. Hemen tekrar aldım dumbbell'larımı. İkinci sete başlıyorum. Kontrollü ne yaptım? Koydum. Birini çıkar, indir. 1 1 2 2 3 3 4 4 5 5 6 6 7 7 son 8 8 hop 1 2 3 4 5, 6. Arkadaşlar ilk hareketten bile doğru şekilde yaptığın zaman omuzlarındaki yanmayı, omuzlarına giden kanı hissediyorsun. 40 saniye dinleniyorum her set arası. Bir 40 saniye, 50 saniye daha dinlenip ikinci hareketime geçeceğim arkadaşlar. İlk hareketimizi 2 set yaptık. İkinci hareketime geçiyorum. İkinci hareketim hop Arnold press. Ellerle dumbbellları birleştirdin yüz hizanda. Çevir ve yukarıyı tekrar aynı yere toparla. 1. Yavaşça in. 2. Burada önemli olan kontrollü çık ve yavaşça in. 3. 4. Yavaş in. 5. Yavaşça in. 6. Yavaşça in. 10 tane yapacağım. 7. Yavaşça in. 8. Son 2. 9. Yavaşça in. Ve 10. Bıraktım. Nefesimizi kontrol ettik. Bu da 2 set olacak. Yine 40 saniye dinleneceğim. Eğer gerçekten doğru tempolarda yaparsanız omuzlarınızdaki yükü, direnci hissedeceksiniz. Yani tahmin ediyorum 1-2 ay yaparsanız çok iyi sonuçlar alacağınız bir antrenman. Bir 40 saniye dinleneceğim. Nefesinizi her zaman kontrol edin. Arnold Press'in ikinci seti. Düz durdum, karnı sık. Çevir, it, yavaşça in ve tekrar. 2, 3, yavaşça in. 4, yavaşça in. 5, yavaş inmeye çalış. 6, 7, 8, kontrol in, yavaş. 9, son. 10, yavaşça indim. Arkadaşlar iki harekette bile omuzlarımdaki yükü hissediyorum. Bunu da iki set yaptık. Üçüncü hareketime geçeceğim. Bir 40 saniye, 50 saniye dinleniyorum. Bu dinlenme aralıklarınızı kendi seviyenize göre de ayarlayabilirsiniz. İlk iki hareketim daha pres hareketiydi. Şimdi üçüncü hareketim daha izole bir hareket. Gösteriyorum. Burada biraz dikkatli olman gerek. İlk önce kaldır. Bir, sonra ayağını birleştir. Aç ve tekrar in. Hop. 2. Omuzlara gerçekten iyi şekilde yük veren bir egzersiz. 3. Birleştir, aç, indir. 4. Kaldır, birleştir, aç, in. 5. Kaldır, birleştir, aç, in. 6. Kaldır, birleştir, aç. 7.
8, son 2 kaldı. 9, son yapıyorum. Hop, 10 taneden sonra şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 taneden sonra yanları açarak tamamlıyoruz. Maksimum verim almak için arkadaşlar 40 saniye dinlenip tekrar 3. hareketi yapacağız. Hop, 3. hareketimizin ikinci setindeyiz. Bir de yandan bakalım. Yana kaldırdık, omuz hizana kadar. Tekrar öne gel, aç, 1. Yavaş. Kaldır. Hop. Bravo. 3. Yavaş öne. 4. 5. 6. 7. Son. Hop, şimdi tamamlıyoruz arkadaşlar. Kontrollü. Git omuzların üstüne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Üçüncü set, üçüncü hareketteyim. Üçüncü harekette bile omuzlarımdaki yükü hissediyorum arkadaşlar. Saniye kaçırmazsanız maksimum verim alırsınız arkadaşlar. İlk 3 hareketimizi ikişer setten yaptık. Şimdi dördüncü hareketindeyiz. Dördüncü hareketimiz daha çok arka omuz kaslarınızı aktif edecek bir hareket. Bu hareketi ayakta da oturarak da yapabilirsiniz. Dumbbell'lar dışarı doğru bakıyor. Hafif eğildiniz. Yukarı kaldır ve bırak. 2. Kaldır. 3. 4. Birbirine paralel bir şekilde. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Bunu 15 yapacağım. 13. 14. 15. Eğer ayakta bu pozisyonu alamıyorsanız ya da belinize çok yük bindiğini düşünüyorsanız ikinci setini oturarak yapacağız arkadaşlar. Oturarak da bu hareketi yapabilirsiniz. Biraz dinlendim. Hop, kontrollüyüm. Geldim. Oturdum abi. Bacaklarımın arasına aldım. Öne eğildik. Dumbbell'lar yine birbirine bakacak şekilde kafaları. Yukarı kaldır. Neyse, bunu yaparken çekmeyin arkadaşlar. Çekerseniz sırt kaslarınız daha çok aktif olur. Sadece kaldır. 2, 3, 4, 5, 6, omuzlar yorulmaya başladı. 7, yukarı. 8, hep yere bak. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Yeah. 4 tane hareket oldu. 4 hareketle omuzumda yavaş yavaş pump'ı almaya başladım arkadaşlar. Dediğim gibi bu eğer iyi saniyelerde yapabilirseniz, saniye kaçırmazsanız, ben 2 set yaptım. Yapabiliyorsan 3 set yap. Seviyenin iyi olduğunu düşünürsen daha çok verim alacaksın. Nefesimizi her zaman kontrol ediyoruz ve 5. harekete geçiyoruz. Omuz antrenmanımızın son egzersizi upright row. Ama burada da omuza binen yükü arttırmak için yine isometrics, yani izometrics tutacağız. Bir tanesi hep havada. Birini bırak, çek, bir, bir. Birini bırak, çek, bir, bir. Hop. 2, 2, 3, 3, 4. Omuz başlarını çok aktif eden bir hareket. 4, 5, 5, 6 yapacağım. 6, 6. Bıraktım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neden son hareket bunu seçtik arkadaşlar? Boyun kaslarınız ve trapez kaslarınız da omuzlarınıza bağlı olan kas gruplarından, yani çok yakındalar. Yani zaten normalde omuz çalışırken bunlar aktif oluyor. Son egzersizde o trapez ve ön omuz başlarınızın aktif olacağı bir egzersiz seçtik ki omuzdaki bütün kas grupları çalışsın. Dinlendim, nefesimi kontrol ettim. Son setime giriyorum. Yine kendimi kontrol ettim. İkisini çektim, biri hep bekliyor. Tut, çek şimdi diğeri. Çek, 1, 1, 2, 2, 3. Böyle yapmamızın amacı 3. Kas hep aktif kalıyor. 4, 4, 5, 5, 6, 6. Şimdi nefeslen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadaşlar 5 tane hareket yaptım. Tahminimce 20 dakika sürdü. Ben bunu ikişer setten yaptım. Sen bunu 3 setten yap. Taş gibi 5 tane omuz hareketi. Omuzlarınızın yandığını hissedeceksiniz arkadaşlar. Eğer gerçekten doğru saniyelerde yaparsanız maksimum verim alacaksınız. Omuz antrenmanı biter.
Tamam kanka.